Kanalıma, videoma hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim. Bugün sizlerle beraber yeni gelen arka planı alacağız ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten de ben böyle karlı, siyahlı, beyazlı şeylere bayılıyorum abi. Şu anda alacağımız arka plan da arkadaşlar buz mavisi tarzında. Hemen şöyle küçük açıyla bir gösterelim arkadaşlar. Gerçekten de çok tatlı görünüyor. Ya dediğim gibi ya böyle siyahımsı bir şey olacak ya da böyle buz mavimsi arkadaşlar. İçimizi böyle sıcacık ediyor. Eskiden böyle sobalı evde otururduk. O ana ışınlanıyor gibiyim gerçekten de. Çok güzel, çok beğendim. Bunu almak istiyoruz. Bu arada <laughs> ben almıyorum arkadaşlar bunu. Klanımızdan Ali arkadaşımız bana dedi ki abi benden dedi. Bunca zamandır Clash of Clans videosu çekiyorsun. Bir arka planın bile yok dedi. Fakir dedi. Ben dedi ısmarlıyorum sana dedi. Sağ olsun, teşekkür ediyorum Ali'cim. <laughs> Kendisi bana ısmarlıyor arkadaşlar. Hemen şöyle satın alma işlemlerini başlatmak istiyorum efendim müsaadenizle. Dürürürü, yükleniyor. Arkadaşlar 119 TL gerçekten çok pahalı. Yani şu fiyat konusunda ne olur bir güncelleme getirin abi. Öğrenci adam nasıl alsın? Biz çalışıyoruz ediyoruz kardeşim, biz alamıyoruz. Öğrenci adam nasıl alsın be kardeşim? Altın bileti zor alıyoruz arkadaşlar. Altın bilet de şu an ne kadar? 85 lira. iPhone'larda 115 lira falan oldu. Altın biletin max fiyatı 40 liradır. Aksini iddia eden de Clash of Clans oynamıyordur. Peşin peşin söyleyeyim. Bir tıkla satın al diyorum efendim şöyle. Geliyor. Hazır mıyız? Geliyor. Anam anam Emre kodunu atmayı unuttum lan. Ne olur almasın. Dur, iptal edebiliyor mu? Dur, iptal edebiliyor mu? Arkadaşlar iptal edebildim mi edemedim mi bilmiyorum. Emre abinin kodunu girmeyi unuttum ya. Ulan her seferinde şunu altın bilet alırken unutuyorum. Arkadaşlar siz unutmayın lütfen. Emre abi biliyorsunuz ki Türkiye'de tek içerik üreticisi koduna sahip olan abimiz. Ona destek olmak adına şöyle bir Emre yazalım arkadaşlar. Şöyle kodu gir dedim. Kodu gönder. Tamam. Şimdi satın alma işlemlerini <laughs> başlatıyorum. Emre abiye de buradan selamlar, saygılar. Evet. Satın alma işlemlerini bir tıkla şöyle onayla diyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel yükleniyor. Gönder gelsin, gönder gelsin. Abi seviyorum vallahi arka plan. Ya ben böyle arka plana vesaire zaten fazla para harcamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi benim için asıl oyundaki amaç gelişim. Ama şunun bir tatlılığına bir bak. Şunun bir tatlılığına bir bak. Seç dedim. Allah. Allah'ım. Mükemmel gerçekten de. Şimdi yavaş yavaş şunu bir inceleyelim. Resmen şeker tarlasında bitmiş gibi bir arka plan arkadaşlar. Bayağı bir uğraşılmış gerçekten. Zaten eskiden Supercell animasyon şirketiymiş arkadaşlar. Duyduğum kadarıyla tam emin değilim ama söylentiler onu şey yapıyor. O yüzden bu tarz şeyleri çok tatlı yapıyorlar. Ya şuna baksana abi, gerçekten bayağı başarılı. Şöyle aşağı doğru indim. Şu an şu kurabiyelerden çekti canım gerçekten de. Bunların tadı çok güzel olur. Sütlü sıcak sütü bandırıp yemeniz arkadaşlar. Gerçekten Mükemmel bir tadı var. Şöyle bir mahallede oturmayı gerçekten çok isterdim. Vallahi de billahi de bak şuralarda böyle gezinirdik. Akşamları burada toplanırdık. Okey oynamayı da hiç bilmem bu arada. Okey oynamayı bilen var mı aranızda ve okeyden keyif alan var mı gerçekten? Abi o kadar arkadaş ortamına girdim çıktım. Bilmediğim şey yok. Okey oynamayı bilmiyorum ya. Vallahi öğrenmek de istemiyorum. Sevmiyorum kardeşim. Zorla bana okey oynatmaya çalışmayın artık. Yeter. Yeter. Lanet olsun. Şöyle aşağı doğru indim. Şurada bir tane pembe bir şekerimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Abi şöyle geldim. Şurada bir tane devimiz uyuyor. Şu sandığın içindekiler ne onu çözemedim. Çikolata galiba. Allah'ım. Şurada bir golem. Golem miydi lan bu? Goblin pardon. Goblin resmim. Çikolata şelalesini görmekteyiz arkadaşlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Şöyle döndüm abi. Burada da sanırım çikolata şeyi aşağı doğru akıyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bunu anlayamadım tam. Şurada merdivenler var arkadaşlar. Ha, çikolata buradan akıyormuş. Pardon. Ay şöyle bir evim olsa var ya, yemin ediyorum. Tek hedefim müstakil bir evimin olması arkadaşlar. Böyle Antalya'nın ucra köşelerine gitmek istiyorum. Orada tek başıma yalnızlığımla yaşamak istiyorum. İnsanoğlu sosyal bir canlıdır. Ben asosyal olmak istiyorum kardeşim orada. Yalnız başıma yaşamak istiyorum. Şöyle Antalya'nın ucra köşelerinde bir villada şöyle hayvanlarımı alayım. 3-5 bir şey ekeyim biçeyim. Vallahi öte yanda gözüm yok yani. Öyle söyleyeyim size. Böyle sosyal durduğuma bakmayın arkadaşlar. Gerçekten içimde inanılmaz bir asosyal yaşıyor. Çünkü insanlardan tiksinmiş durumdayım şu anda. Herkesten kendimi soyutlamak istiyorum. Bu yavaştan ufaktan bir psikoloji videosuna mı <laughs> dönüyor, ne oluyor? Ben anlamış değilim ama biz arka plan satın alıyorduk en son. Neyse, incelemelerime devam etmek istiyorum arkadaşlar. Burada bir tane kaydırak var. Bu kaydırağın sonu buradaki çikolatalı odunlu yerlere geliyor arkadaşlar. Görmüş olduğumuz üzere. Şöyle yukarı doğru çıkalım bakalım. Buraya tekrar geldik. Abi şurada da tren var. Hafiften burası da bir Harry Potter şeyini andırdı bende. Sizde de oldu mu böyle? Harry Potter'ı hiç izlemedim ama bir iki izledim sadece. İkileri yarısında kapattım. Abi bu Harry Potter'dan da ne anlıyorlar bilmiyorum ya. Hakikaten yani bütün oluşumlara resmen ters tepen bir yapım var. Abi sevmiyorum. Biri izledim, tamam mı? Bıkına bıkıla sıkıla usana izledim abi, konuşamadım. Ha bu arada eski bir yapım. Tabii ki eski bir yapım olmasına rağmen iyi. Ona o konuda sözüm yok ama hala da izlemezsin be kankam. Ne bileyim, benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Biri izledim. İkiyi böyle yarısına kadar anca sabrettim çıktım. Hobbitler falan sarıyor mesela. Yüzüklerin Efendisi'ni hiç izlemedim. Bu büyük bir eksiklik. Muhtemelen Yüzüklerin Efendisi'ni severim abi. Çünkü orada Hobbitler falan var ya, o tarz şeyler çok hoşuma gidiyor. Bu arada tren mi geçiyor yavaştan? Bana mı öyle geldi? Tam kaçırdım. Göremedim. Bu arada şurada da bir tane balon var. Bu balonla ziyarete çıkabilsek keşke. Trenin gelmesini bekliyorum. Çuh çuh, tren gelmeyecek galiba. Vallahi arkadaşlar arka planımız bu şekilde. Ha, tren geldi. Burada da şeker şeyleri var. Görmüş olduğunuz üzere. Ben beğendim arkadaşlar. Siz bu arka plan hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara yazın. Bu arada lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Sizler de biliyorsunuz. Sizlerin her türlü desteği benim için çok önemli. Şöyle geldim. Klan Kapital'e nasıl geçiş yapıyoruz? Buradan geçiş yapıyoruz. Belki bunu da değiştirebilirlerdi bu arada. Üstüne kar falan koymuşlar da daha egzotik bir şeyler yapabilirlerdi bence arkadaşlar.
Yan köyde şu şekilde geçiş yapıyoruz. Evet. Ya burada söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir iki tane saldırı atalım. Ganimete ihtiyacımız var. Eşleşmeyi buluyorum bakalım. Şöyle güzel ganimetli bir köy çıkarsa şöyle köyün rakibin tepesine çökelim abi. Ondan sonra yavaştan da videomuzu sonlandıralım. Şöyle bakalım abi. 7-6 dakika falan olmuş şu anda. Güzel güzel ekmek çıkar. 7 dakika 8 dakika yapalım, ekmek çıkar. Lan sanki kaç kuruş kazanıyorsam. Allah'ım yarabbim. Bir de 8 dakikayı tamamlamaya çalışıyorsun Mete. Gerçekten inanılmazsın. Şimdi canlarım benim. Yok, burası sarmaz. Çünkü elimde düzgün bir ordu yok arkadaşlar. Burası bir nebze daha iyi de bunun da ganimeti çok az be kankam. Şöyle bakayım. Ganimet sorunu yaşamaya başladım. Düşük kupalarda takılıyorum arkadaşlar. Acaba çok mu düştüm yani? 2600 lira falan mı çıksam acaba? Şöyle bir bakıyorum, gerçekten ganimet problemi yaşıyorum ya. Bu aralar yani bir de belirli bir günlerde arkadaşlar sanki böyle oyun bile, bile isteye ganimet atmıyor gibi. Sezon sonu veya sezon başı dikkat edin arkadaşlar. İnanılmaz sağlam ganimet çıkıyor gerçekten de ama şu dönem çıkmıyor abi mesela. Buraya saldıralım hani. Yani fazla ganimeti çekebileceğimi düşünmüyorum ama ganimet sayısı çok iyi o köyün. O yüzden saldırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle, bu arada böyle bir ganimet ordusu yaptım. Siz neyle saldırıyorsunuz şu anda? Siz de yazın lütfen. Şöyle bir iyileştirme, şöyle bir iyileştirme, şöyle bir iyileştirme atamadık. Şöyle 3 tane attım arkadaşlar. Gayet iyi. Biraz ortalarda şöyle öfke büyüsü patlatmak istiyorum. Şuradan da şunu atalım abi. Gayet güzel. Şöyle bir öfke, şöyle bir öfke. Hadi şunu da patlatalım anasını satayım. 3 yıldız tabi zor. Hatta imkansız gibi bir şey. Hero'larımız yok, bir şey yok. Bu arada her zaman söylerim, gene söylüyorum. Hero'nuzun bir tanesini yatırdınız mı abi? Hepsini yatırmaya çalışın. Ulan bu arada hiç mi ganimet çekemezsin be Mete? Ulan içeriye hiç doğru düzgün girememişiz ha. Vallahi billahi bari şuradakileri toparlayalım da elimiz boş dönmeyelim be kardeşim. Tamam. Gayet güzel oldu bence. Şöyle tamam artık. Cıvkını çıkartmayalım. Ulan gene eksi yedik bu arada. Biraz kupa kasmayı düşünüyorum arkadaşlar söylediğim gibi. Bu arada biz klan olarak şu an kupa kasmadığımız halde şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Zaten ben 1300 kupalardayım. Bayağı düşmüşüm bu arada. Bu kadar düştüm bilmiyorum. Görmüş olduğunuz üzere Ali 3 hesabında da arkadaşlar şu an kupa kasıyor. Ve 3 hesabından da sıralamada ama ben biraz daha şey istiyorum. Ne derler onun adına? Şöyle hero'larımız vesaire full artı full olsun arkadaşlar. Ya petlerim bile şu anda full artı full değil görmüş olduğunuz üzere. Daha yeni gelen güncellemeden sonra fok balığımızı yeni açabildim efendim. Anka kuşun kazıcıyı falan şöyle biraz 5-6 seviye yaptıktan sonra arkadaşlar ben de bu hesabımda efsanelikte takılmaya başlayacağım. Bence çok zevkli olur çünkü kupa kasmayı seviyorum. Kupa kasmayı istiyorum. Sizlerle de beraber ilk defa yapacağız bakalım. Bu yola çıkacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bizim amacımız söylediğim gibi klanı çok iyi yerlere getirmek arkadaşlar. İlk öncelikle şu klanı biraz toparlayalım. Benim keyfim ondan sonra yerine gelecektir. Artık burada iskelet parkını vesaire klan başkentinde de çok sağlam yükseltmeler yapıyoruz.
Daha yan hesaplarımızdan saldırıları gerçekleştirmedik arkadaşlar. Muhtemelen buradaki savunmalarda iyi durumlara gelecektir. Burada videomun sonuna geliyorum canlarım. Umarım eğlenmişsinizdir. Biraz daha böyle sohbet babında güzel bir video oldu. Bence keyifliydi. Bir sonraki videoda dediğim gibi görüşmek üzere canlarım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.